Firmalar, çeşitli revizyonlara bağlı olarak teknik resim antetlerini değiştirme ihtiyacı duyabilirler. Bu kapsamda antetleri tek tek elle değiştirmek zahmetlidir ve oldukça zaman almaktadır. Yenasoft Box'ın antet değiştirme aracıyla teknik resimlerinizin tüm çalışma sayfalarına ait antetlerini zahmetsizce otomatik olarak değiştirebilirsiniz. İlk yapmanız gereken klasörden al komutuyla teknik resimlerinizin bulunduğu proje klasörünü doğrudan seçmek. Seçtiğiniz proje klasörü içerisinde bulunan teknik resimlerinizin ön izlemelerini ve bu teknik resimlerinize ait çalışma sayfası sayılarını Yenasoft BOX ekrana getirecektir. Ardından değiştirmek istediğiniz A4, A3 gibi çalışma sayfası antetlerini seçin. Eşleştirme tamamlandıktan sonra sadece antetleri değiştir komutunu çalıştırın. Yenasoft Box'ın antet değiştirme aracıyla teknik resim antetleriniz yeni antetlerinizle otomatik olarak saniyeler içinde değiştirilecektir. İşlem bittikten sonra teknik resimlerinizi açarak yeni antetlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Yenasoft Box'la teknik resimlerinizin antetlerini zaman kaybetmeden ve zahmetsizce yeni antetlerinizle değiştirerek iş süreçlerinizi hızlandırın.